Kardeşlerim cümleten selamun aleyküm. Yeni bir videoya tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Yine bugün yine garajdayız. Yine Murat'ın Boeing 747'siyle uğraşacağız. Arabayı aldık. Dediğim gibi güzel bir fiyata aldık. Arabanın eksikleri var. Eksiklerini de hani böyle ufaktan ufaktan alıyoruz.
Ön takım.
Ufaktan ufaktan yapmaya çalışıyoruz. Bugün vallahi bugün oturdum. Bugün vallahi çok aşırı yorgunum ya. Bir bel ağrısı var. Yemin ediyorum var ya beni bitirdi. Sabahtan beri beni bitirdi. Böyle dizlerim, mizlerim böyle bir aşırı bir ağrı var. Ondan sonra Murat Başkan dedi vallahi Redi Reis dedi sen otur yardım lazım oldum kalkarsın. İşte Murat arabayı getirdi. Şimdi birazdan başlayacağız. Şimdi Murat neleri değiştirecek?
Kopul ştangı ya.
Kopul şanga mı?
Denge Söyle reis.
Dur kamerayı bir arkaya al reis.
Denge çubuklarını şey yapıyoruz ya.
He.
Küçük böyle bir stabilizatör var şöyle.
He.
Onlar bir tarafı bozuk, öbür tarafı da tabii haliyle bir tarafı değiştirirken öbür tarafı da değişmesi lazım. Onları yapıyoruz. Yani ön takımı toparlıyoruz. Yani yapıyoruz bir şeyler.
Parçalar hepsi mi geldi yoksa?
Aldım ikisini, he, ikisi de geldi.
Hey ya zaten mecbur yapılması gereken şeyler.
Ya ön takım zaman içerisinde
O sağa sola dönüyorsun ya o ses ondan mı geliyor?
ondan geliyor galiba. Bakacağız, bir deneyeceğiz işte, bir takalım. Artık.
İnşallah bende de aynı sorun vardır da.
Ya
Bende de çünkü dönünce böyle tık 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 böyle bir değişik sesler çıkıyor.
çözülür ya, onlar büyük sorunlar değil. Ya da kontrol etmedim ya zaten. Keşke sabah geldim çalıştırdım ya.
He.
Gerçi fazla gerçi şey yapmadım, motor çalışmadı da yağını da kontrol edelim.
Ama yemin ederim var ya jantlar efsane ya. Vallahi billahi. Bu jantların bunu bu kadar güzel göstereceğini hiç tahmin etmezdim ha. Ve iyi ki de sen o jantları geri yolladın.
Ya. He? Ya onlar zaten benim içime sinmedi.
İyi. Reisler bu üzerindeki jantlar Murat'ın ikinci jantı. Murat ilk jantları aldı sıfır. Jantlar bilgisayarda güzeldi ama eve gelince içine sinmedi. Onları yolladı yani retu yaptı. Ondan sonra tekrar vallahi iyi ki de yolladım.
İyi ki de gönderdim.
Bunlar gerçekten güzel.
Takıyordum la az kala.
He?
Takıyordum ya.
Vallahi onu taksaydın vallahi şans oldu.
Vallahi zaten o jantların üstüne şey, lastik değil mi? Adı almıyorlar.
Değil mi? Ya daha kim aldı abi?
Almazlar. Ben direkt riske girmedim, hemen değiştirdim.
Bak bunun aynısı Honda için de var ama 400 euro ha.
He?
400 mü 410 euro muydu neydi?
Doğrudur.
Demek bunun şeyleri olmuyor BMW'ye. Neydi onun ismi?
Ya her jantın, her araba markasının delikleri var ya, Peugeot'un aralıkları, delikleri farklı.
İnan olsaydı bir tanesini denemek isterdim.
Ya. Zaten olsa bile çok içeri gösterir. ET40 ya.
He.
Bizim yan komşu da siyah bir tane jipi var. O da onunla uğraşıyor sabahtan beri. Arabası garajda olduğu için gösteremiyorum. O da artık bir yerini mi dağıttı ne? Sabahtan beri tak tak tak. Millet ne yapsın reis? Millet Werkstatt'la falan uğraşmaktansa işte böyle anlayan anlayabildiğini yapmaya çalışıyor. Bak Murat, senin bu alttaki şu çamurluklar var ya.
Hı.
Abi onların aynısını ben de Honda'ya almak istiyorum. 10 euro mu ne? Çok yakışır. Harbi yakışır. Murat tekerlekleri söksün reislerim. İyi fazla sıkmamışsın.
Bunu ben Erol abinin yanında ben sıktım ya.
Allah Erol abiden razı olsun. Her derde deva, yemin ediyorum. Adam çok yardımcı oluyor. Reislerim şimdi tekeri söktük. Ondan sonra kardeşlerime söyleyeyim. Şimdi Murat yavaştan vallahi artık civataları sökmeye başladı. Bazı civata başları eksik, onları arıyoruz. Bazen 10 numara eksik oluyor, bazen 22 numara eksik oluyor falan. Demin videonun başında dedim ya, bizim yan komşu sabahtan beri arabayla uğraşıyor falan. Demin işte bizi çağırdı. Ondan sonra bir anahtar sordu. Neydi o anahtar ismi? Spezial Schlüssel miydi neydi?
Öyle bir şey söyledi. Ya Absiye ya şeyin. Aks sökmek için.
Aynen öyle bir anahtar söyledi de neyse bize dedik ya ne oldu şimdi, kaç senedir buradayız. Onda da yani ben buraya taşındığım günden beri bildim bileli hep bir araba kullan işte o Kia Sorento'su falan var. O da valla 2004 model mi 2005 mi 2006 mı tam bilmiyorum ama ben bildim bileli onda. O da valla saatlerdir uğraşıyor. Ben de evdeydim. Tak tuk sesler geliyordu. Şaysı maysı falan. Şimdi neyse anahtarı istedi. Biz anahtar yok deyince adam ondan sonra derdini merdini biraz anlattı da adam galiba otobanda şanzımanı dağıtmış değil mi?
Hmm.
Arabanın şanzımanı gidik. Adam da şu anda yapmaya çalışıyor ama aksı sökmek için spesyal Schlüssel diye bir şey söyledi. O anahtar lazım. O anahtar da şimdi bizde de yok, onda da yok. Şimdi adam yarıda bıraktı, şimdi eve doğru gitti. Adam yani diyor ben şimdi diyor bunu Kia'ya götürsem diyor ben yani iflas ederim diyor. Yani ben bunun altından kalkamam. O yüzden diyor kendi başıma yapmaya çalışacağım. Bakalım şimdi adam belki sıfır şanzıman bulamaz. Kaldı ki şanzımanı alsa bile kendi değiştirebilir mi onu da bilmiyorum. Ama uğraşmış vallahi, bir şeyler yapmaya çalışmış. Şimdi şey dedi, bakalım dedi Gebraucht yani kullanılmış şanzıman falan bakacağım, hani böyle ucuz yollu bir şey bulursam falan fistan. Adam şimdi eve doğru gitti vallahi yani ben de şey dedim burada hani Kia da olsa, Peugeot da olsa, BMW de olsa hani bazen Japon falan da diyoruz ama gerçekten bu araba işi şans işi. Yani iyi bakmak mı lazım artık, yani bakıp bakmamakla mı alakalı? Allah var, adam arabasına da bakıyor yani. Bir sıkıntısı falan oldu mu hemen garajında falan hepsini yani hallediyor, uğraşıyor falan fistan. Ama böyle şanzımanı falan yani o gitmesi çok kötü olmuş. Yani Hele ki Almanya gibi bir yerde tamir ücretini zaten ben hiç söylememe gerek yok. Millet burada saat ücreti çalıştığı için. Yani tahmini diyorum, bence o arabanın var en az bir 5000 ile 7000 euro arası masraf var mıdır?
Yok canım, o kadar da değil.
Yoktur değil mi? 3000 4000.
O kadar, evet.
3000 4000'e de mesela kardeşim gidersin. Yani Peugeot 407 V6 alırsın anasını satayım. Yani o denli, yani araba ucuz burada ama o denli de işte tamir de işte böyle pahalı kazık. O yüzden Allah var yani, Murat'ın elinden ne geliyorsa, Murat abi hangi araba olursa olsun kendi yapmaya çalışıyor. Ben zaten anlamıyorum, Allah var. Ben anca yardım edebilirsem yardım ediyorum. Ama yani burada kalkıp da kendiniz vallahi billahi yani anlamazsanız arabadan, ondan sonra reisler mesela böyle ufak tefek arızası sıkıntısı oldu mu? Abi yemin ediyorum var ya, burada adamı soyuyorlar. Kur'an çarpsın soyuyorlar. Yani çok böyle reislerime söyleyeyim, çok dürüst, çok mükemmel insanlar bulmanız, onları tanımanız lazım. Ama onun dışında hani burası daha çok reislerime söyleyeyim, mesela parça onarılacak durumda bile olsa, hani mesela diyelim bir parça arızalı, hani onu yapabilecek bir durumları olsa bile onlar onu yapmıyor. Elin iyi mi lan? İnşallah bir şeyi patlatmadık.
Cebim de kırıldı.
Onun ucu mu kırıldı?
Ha, içinde kaldı.
Vay anasını, şansa bak ya. İşte reisler, araba işi böyle. Kendin uğraştın mı da işte böyle sıkıntılar olabiliyor.
Yani öyle de.
Neyse inşallah o şey var orada. Eline bir şey olmaz ya, sıkıntı yok. O şeyi getirme, mıknatıs.
Yok ya.
Onu öyle çıkartabilirsen. Ondan sonra reislerime söyleyeyim, yani parça onarılacaksa bile adamlar onunla uğraşmıyor. Adamlar direkt sıfır parça sipariş ediyor. Buranın öyle bir sıkıntısı var. Şimdi ben burada yine yardım lazımsa yardım edeyim. Böyle ara ara video çekmeye devam edeyim. Kardeşlerim şimdi sonunda parçayı taktık. Murat'ın tuttuğu yer. O neydi? Denge çubuğu mu ismi?
Stabilitör ya.
Ondan sonra reislerime söyleyeyim ya, saat zaten şu anda, saat şu anda olmuş 7. Yani şu civatayı çıkarttık. Şu amasör yuvasından kaydı. Yemin ediyorum bir saat gitmiştir. Bir, bir buçuk saat. Reislerime söyleyeyim. O yuvayı yerine getirene kadar. Yani gerçekten yani bayağı bir sürdü. Yaptı Murat. Allah razı olsun. Allah razı olsun ama bayağı da bir sürdü. Vallahi yaptık şu anda çok şükür. Bu tarafı bitirdik. Diğer taraf da çok uzun süreceği için diğer tarafı da artık yarına bırakıyoruz. Ben şimdi eve bir geçeyim, Murat'a bir çakmak getireyim. Murat deminden beri <coughs> sigara içmiyor vallahi. Sigarasızlık başına vurdu reis.
Bitti değil mi şimdi?
Bitti ya. Ama bu demirin şey olması, kırılması iyi olmadı.
He.
Onu yine değiştireceğim ben.
Onu ben bir göstereyim bakayım gözüküyor mu? Reislerim gözüküyor mu bilmiyorum. Oraya mecbur çekiçle vurduk. Vur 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 vur.
Ya çok saçma abi, girmiyor ya. Bu var ya, gres yağı mı sürme?
Olmuyor abi oğlum.
Sürü o kadar da yağ sıktım ama girmedi. Girmedi.
Zor reis zor. Yemin ediyorum zor. Billahi zor. Sen gel bize bir evde elini yıka.
Aynen aynen. Hadi şey yapmayacak ya.
Yıka oğlum yıka. Ondan sonra bir sigara iç.
Sen getir ben şey.
Ben gideyim Murat'a bir çakmak getireyim. Al sen şu suyunu iç. Eskisini de çıkarttık.
Sıvıdı.
Onun üstündeki duruyor değil mi? Onun üstündekini çıkartsan taksan olur mu? Aynen o da kırıldı. Olmuyor abi, bazen her şeyi söküyorsun, bir civatada kalıyorsun. Ya o civatayı da söküyorsun. Bir de bunun amasörü de maşallah maşallah öyle bir yapmışlar ki. Amasör ama bak şu dışta da şu korumalık var. Yani bunu çıkart, o sensörleri çıkart, elektrik bağlantılarını çıkart. Yani araba muhteşem ötesi ama Fransızlar yemin ediyorum yani resmen her yere kablo çekmiş. Her yere kablo çekmiş, öyle söyleyeyim. Ben şimdi bir eve doğru gideyim. Reislerim, arabanın işini bitirdik. Allah'a şükürler olsun. Saat şu anda 8. Bayağı bir sürdü. <coughs> Bayağı bir sürdü. Yani zaten uzun sürmesinin sebebi yani lift olmaması. Yani araba havada olsa bu kadar uğraştırmaz. Yani o arabanın altına koyduğumuz şeyler de zaten arabayı kaldırabildiği yere kaldırıyor. Ondan sonra sen altına girmen lazım falan fistan bir sürü iş. Neyse velhasıl kelam Murat onu yaptı. Şimdi demin bir sigara da patlattı. Şimdi bir leblebi molası verdi. Onun dışında şimdi sağ taraf kaldı he.
Ya zor zor. Zor ya. Ya ben zaten şimdi şöyle bilmiyorum.
Oldu. He.
Bu araba ilk defa yapıyorum yani. Basit ama zorlanıyoruz.
Ama bayağı bir sürdü ya, yemin ediyorum. Bayağı bir sürdü ama neyse artık diğer tarafı daha kolay yaparız.
Ya bak olsun da kırayımmış.
He.
Hani kırılsın. Önemli değil. O parça aldığım parça 19 euro iki tanesi. Bir tanesi 7-8 euro falan kargo hariç.
He.
Yani bir şeyi öğrenerek yapıyorum ben. Yani bir şeyi ben elbette kırabilirim, bozabilirim. Yani her ustanın yaptığı bir şeydir. Yani böyle öğreniyorum. Böyle öğrenirsiniz ya. Ama uğraştık. Yani o kadar sürdü ama oldu yani. Yarın da sağ tarafı yapacağız.
Neyse Allah aşkına. İnşallah o ses de kesilir.
Hı?
İnşallah o ses kesilir.
Ne ondan değil ya o.
He?
Eminim o ondan gel.
O ses de kesilse vallahi başka da bir şey kalmadı. Ama arabayı gerçekten öyle bir yapmışlar ki abi amasörlerinden tut, fren disklerinden şeyine kadar.
Ya Fransızlar çok şey.
Abi her yere kablo çekmişler ya.
Fransız diyor ki bana gel diyor. Yani bunların amacı servis abi. Servise götürmek yani. Çok karışık. Yani şimdi o amasörün önündeki o korumanın gereği yok yani. Ne o?
Değil mi? Çok saçma. Yani kazık gibi orada duruyor.
Demir koymuş oraya yani.
O bir işe yarıyor mu yoksa sadece amasörü mü koruyor?
Yarıyor ki herhalde koymuşlar, ben de bilmiyorum.
Abi çok değişik bir şey ya. Yemin ediyorum yani her yerinde bir kablo, her yerinde bir neydi onun ismi?
Yani her yerinde bir şey var. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şimdi ismini hatırlayamadım. Adamlar öyle yapmış reis. Ne diyelim. Arabanın her yerine kabloyu çekmişler. Arabanın her yeri ESP'dir, MSP'dir, sensördür, carttır, cırttır. Yapacak bir şey yok. Peugeot'un da bu böyle bir sıkıntısı var. Ama Allah var, araba güzel yani, kurşun gibi. Jantlar zaten arabayı deli gibi yaptı yemin ediyorum. Bu jantlar buna o kadar çok yakıştı ki, o kadar çok yakıştı ki bir de jantı aldı. Jantı alan firma sağ olsun civatalarından tutun içindeki bileziklerine kadar hepsini yollamışlar. Vallahi Allah razı olsun. Jantlarımızın montajını da gerçekleştirdik. Yani her şey dört dörtlük oldu sayılır. Başka yapacağım bir şey kaldı mı bu arabaya? Yani toplayacağım.
Yapacağız ya.
He? Yani değişmesi gereken. Suyu değişecek.
Suyuna karışmayacağım ya.
He?
Şuradan bak havası alınıyor da.
He?
Ya korkuyorum arkadaş, bunlar eski şimdi bu tıpayı bir çevireceğim, bom tıpa kırılacak, ondan sonra çöp. Geldi onunla uğraş. Korkuyoruz anasını satayım.
Vallahi reis hiç yani onu yapamıyorsan hiç uğraşma.
Ya.
Hiç taklaya gelme yemin ediyorum.
Bunun suyunun da nereden boşaldığını bir bilsek. Aşağıda yerleri var. Burada boru var. Her yerde boru var. Var da var.
Doğru.
Bu suyu değişimini yani açık konuşayım. Bunu ben hiç girişmek de istemiyorum.
He?
Antifrizini servise değiştirim daha iyi. 40-50 euro para.
E tamam öyle söyle.
Çünkü ben adamlarda alet derdi var. Şu altta hortum şeyi yok.
Hı.
Boşaltma yerini ben görmedim bunda. Havasıydı şuydu buydu onlar yapsınlar. Boş ver ya. Ben bu kadar bilmediğim şeyleri detayına girmem ya.
Neyse oraya yaptın, sağ taraf kaldı.
Motorda zaten bir şey yok.
He?
Yağını falan değiştirdim.
Ya yürüyeninde bir şey yok. Onda bir sıkıntı yok da. Reislerim Murat yağ kontrolü yapıyor. Var mı eksiltme falan?
Yağımız iyi.
İyi mi? Zaten alttaki yağ contasını, karterinin contasını değiştirdi ya. Abi bir gıdım yağ falan akıntısı yok. Bu.
Evet, onu başarıyla yaptık.
Aha, onu başarmışız. Reislerim valla bugünü de böyle noktalıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Bir isteğiniz bir arzunuz oldu mu videoların altına yorum yazmayı unutmayın. Bu arada bizim yan komşunun arabasına demin gittik baktık. Vallahi garaja çekmiş. Arabanın her yeri darma duman, her yerini sökmüş. Yani şanzıman gitmiş. Allah yardımcısı olsun. Şimdi demin baktı şanzımanlara. Vallahi fiyatlar da biraz ballı. İnşallah inşallah yaptırır vallahi. Şu anda arabası da yok. Şu anda şu arkada küçük Fiesta, o da annesinin arabası. Öyle idare edeceğim dedi. Yani reislerim öyle. Burada anlayan da <clears throat> anlamayan da sırf servise gitmemek için uğraşmaya çalışıyor. Allah yardımcısı olsun diyoruz. Videoyu burada noktalıyoruz. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere kardeşlerim. Hoşça kalın.